Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Kırmızı siyah bürünen San Siro'ya büyük bir coşku hakim. İzlemesi keyifli bir karşılaşma olacak. Aksiyon başladı bile. İleriye oynamak istiyor. Ortaya doğru çok yükseklerden bir kafa. İyi kafa ama gol atamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Bellingham. Mbappe mükemmel oynadı. Evet, şut şansı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Güvenli oynuyor. Zé Roberto. Hedefini bulamadı. Aradan bir pas. Pas yerini bulamadı. Karşı atak şansı. Bu sefer olmadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Van Nistelrooy. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Milan için kontratak fırsatı. Adams mücadeleden galip ayrılıyor. Sampdoria isabetli paslar yapmayı başardı. Çok güzel okudu. Can sıkıcı bir durum. Mbappe. Arkası gelecek mi? Çok az farkla.
Bakayoko. Yakalayabilir. Bayrak yok. Barcola. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kimmi kısa oynuyor. Forlan. Fırsatların ardı arkası kesilmiyor. Bir köşe vuruşu daha. Kullanacakları ikinci korner bu. Di Marco. Gol! Milan'ın golü. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Beckenbauer ön sezilerini devreye sokuyor. Van Nistelrooy. Ze Roberto. Ze Roberto offside pozisyonunda. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, Mbappe! Ve top uzaklarda. Bakayoko iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Costa Curta ileriye oynuyor. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Alexander Arnold. Bakayoko. Ve korner. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Güzel pas diyemiyorum. Hakimi. Bellingham. Çok yerinde bir müdahale oldu. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Bellingham. Uzaklaştırmayı başardı. Mbappe fırsat yaratmayı başardı. Büyük şans.
Sola oynadı. Hakimi. Ve pasa müdahale geldi. Mbappe koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Güzel sıçradı. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Bellingham. Costa Curta. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Önü açık. Son vuruş. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Mbappe uzaklaştırıyor. Ani bir kontratak şansı. Etkileyici bir müdahale.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Çok güzel pozisyon aldı. Karşı atak geliyor. Defansın arkasına. Ve kendini yerde buluyor. Güzel bir pas geldi. Bellingham. Kontratak şansları var. Mbappe tam koşu yoluna attı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları yeniden bir aradayız. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan Forlan. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Maradona. Rakiplerin arasından. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Milan kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Güzel okudu. Karşı atak başladı. Ve müdahale geldi. Ve ileri oynadı. Zé Roberto daha ileriye gönderdi. Hemen müdahale etti. Maradona takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Güzel karşıladı.
Forlan. İlginç bir top geldi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. İsabetsiz bir pas. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Bakayoko. Topa değil, rakibe müdahale etti.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.607 spettatori.
Faul. Hedefini bulamadı. Değerli bir fırsat. Forlan, Forlan ve şut! Gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.